İyi yani, normal. Çok pahalı değil, normal bence.
İyi mi? İyi diyorsunuz.
Bence iyi.
Son on beş liran kalmış herhalde. İyi mi diyorsun?
Yok, bu para üstü.
Para üstü mü?
Diğerleri cebimde büyükler.
Büyükler cebinde.
Ya biraz da pahalı tabii normal şeye göre ama. Hani her şey pahalı, alıştık artık.
Çevredeki fiyatlara göre, ekonomik koşullara göre Bolu Pazar hakkında ne düşünüyorsunuz? Çevre illeri biliyor musunuz ya da?
E, Çevre illeri biliyorum, Bolu biraz daha pahalı gibi sanki. Diğerlere göre, evet.
Biraz daha pahalı. Manavlar Odası Başkanı tam tersini söylüyor. Bolu daha ucuz diyor.
Yok, olur mu? Bolu neye göre ucuzmuş mesela?
S S M fiyatlarında diğer illere göre daha ucuz olduğumuz söyleniyor.
Bence daha pahalı. Bolu her şeyde daha pahalı.
Mesela örnek verirsen abi.
E, Her şeyde, kıyafeti de pahalı. Gi- Şeyde kiralarda şunlarda, hani İstanbul büyük şehirlere göre belki bir tık kiralar falan ucuzdur ama yani pazar falan pahalı diğer şehirlere göre.
Pahalı diyorsun. Ama senin alım gücün karşılıyor.
Bence öyle. Yani biz evet şu anda hani hani ama asgari ücretli için şey için zor yani, çok zor.
Yani özellikle emekli için on bin lira maaş çok zor bir durum.
Tabii çok zor yani. Çok mü- müthiş zor yani. Hani ben altmış yetmiş bin lira alıyorum, zor geçiniyorum yani.
Evet. altmış yetmiş bin lira zor geçiniyorsan abi herhalde emekliliği
Hani yani bir de evin falan da kira değil. E, Kira da alıyorsun. E, bir de olmayan düşün yani, daha sıkıntı.
Vallahi abi altmış yetmiş bin liraya zor geçiniyorsan evin olduğu halde herhalde yani emekli hiç yaşamazsın yani.
E, Bitiyor, hiç para biriktiremiyorum ki. Hiç kenara kuruş atamıyorum. <laughs> Yani on bin lirayla ne yapabilir ki?
Evet.
Ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz.
Peki.